Atatürk milliyetçiliğinden, Atatürkçülükten söz eden, normlar hiyerarşisinin tepesinde bulunan, anayasada yer almış bu kavramı bir virüs olarak tanımlamak en hafif deyimiyle anayasaya aykırılık.
Bir şey daha söylüyor.
Yani netice, bakın şöyle
Atatürk'ü suistimal edenler Kemalistlerdir diyor.
Hocam anayasada Kemalizm yazmıyor ki.
söyleyeyim, suistimal, su, suistimal, hayır, Atatürkçülük ile Kemalizmi aynı kavramlar olarak gördüğüm için, çünkü bu tip kavram ayrıştırmalarına girmek suretiyle Mustafa Kemal Atatürk'ün kötülenmesine, kötü gösterilmesine ve efendim Kemalizm farklıdır, Atatürkçülük farklıdır gibi bir anlayışla esasında hedefine Atatürk'ü eleştirmeyi koyanları kabul etmek mümkün değil.
O senin tanımın. O senin tanımın hocam. Ya öyle. Sen öyle görüyorsun. Hiçbir şeyin ciliğini cülüğünü bu yani Atatürkçülük Kemalizm diye söylemiyor. Atatürkçülük, Atatürkçülük tanımını neye göre yaptığın da önemli de öyle bir şey yok hani.
Yani Kemalizm, ben bir sözümü kesmeden bitireyim.
Suç mu? Suç mu? Özür dilerim hocam. Suç mu işleniyor?
Kıymetli arkadaşın söylediği gibi ben müdahale etmedim e, Selman Bey'e.
E, e, estağfurullah hocam, ne olur affedin.
Yok, siz edin bana.
E, tamam.
Selman Bey değil de siz edebilirsiniz.
Ama yani suç mu işleniyor sizce?
Tamam da hocam biz de anayasayı biliyoruz yani.
E, o, onu sormak istedim.
Buyurun.
Yok canım siz de Erhan Bey yani
Suç mu işleniyor yani?
Hayır hayır.
şimdi Allah aşkına.
Hayır.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani el birliğiyle beni gömdünüz burada
Atatürk'ün hatırasına hakaret.
Lütfen tekrar dönerim.
ya.
Hayır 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 hayır. Öyle bir
Tekrar dönerim.
Kemalizm diye bir şey bir dakika.
şey yok. Şimdi nazik bir konuyu konuşuyoruz.
Bir, ama lütfen,
Benim benim
E, tek,
lütfen bak olmaz.
kimseyi zaten
tekrar döneceğim.
Böyle, böyle bakın ben buraya haysi, bir saniye.
Merak etmeyin ama Ersan hocam bir dinleyelim, ondan sonra geleceğim size. E, e, cevabınızı vereceksiniz.
Ben buraya bir saniye. Ben buraya haysiyet suikastine gelmedim. Ne demek suç mu işliyor ya?
Hayır hayır öyle bir şey yapmıyorum. Öyle bir şey. Hayır soruyorum ama anayasaya aykırıdır diyor.
Kemalizm diye bir şey yazmıyor anayasada. Bak deminden beri beni kesiyorsun.
Anayasaya aykırıdır diyor. Ersan Hoca.
Deminden bak Ersan Hoca'yı konuşturuyorsun. Beni en aşağı bir saniye hocam seninle ilgili değil.
yok, beni de kesiyor canım.
Ersan Hoca benim çok önceden tanıdığım, sevdiğim bir insan.
Tamam.
Ama burada provokasyon yapmayacaksın.
Hayır efendim ne demek, öyle bir şey yok.
Beni, beni bak herkes izledi.
Soru soruyorum.
Kaç tane mesaj geliyor. Konuşturmadın bile. Olmaz böyle.
Nasıl konuşturmadım efendim?
Konuşturmadın.
İlk sözü size verdim.
Durmadan araya giriyorsun.
Olur mu öyle şey?
Durmadan araya giriyorsun.
<laughs> Yapmayın.
Bir konuşturmadın ya.
Hayır gözünüzü seveyim. İlk sözü size verdim.
Şimdi de diyorsun ki Selman Öğüt suç mu işliyor? Ne yapıyorsun?
Hayır suç mu işleniyor diye sordum.
Hedef mi göstermeye çalışıyorsun?
Suç mu işleniyor diye sordum.
Hedef mi göstermeye çalışıyorsun?
Ee, bu da hayır efendim şu anda cevap hakkınızı kullanıyorsunuz bakın.
Yakışıyor mu sana Erhan Bey? Yakışıyor mu ya?
Şu anda cevap hakkınızı kullanıyorsunuz.
Kemalizm diye bir şey yazmıyor anayasada. O hocanın yorumu. Ben de ona itiraz ediyorum.
Tamam ben de hocama soruyorum zaten onu.
Sen diyorsun ki suç mu işliyor?
Evet.
Ayıp ya.
Suç mu işleniyor diye sordum bakın.
Ayıptır ya.
Ay, ayıp diye bir şey yok lütfen.
Hadi oradan.
Lütfen.
İnsanları hedef göstermeyeceksiniz. Böyle bir şey olmaz.
Sizi hayır hedef göstersek, sizi hedef göstersek niye konuk alalım?
Haysiyet suikasti yapmayacaksın. Ne demek suç mu işliyor?
Neden neden konuk alalım?
Neden provoke ediyorsun?
Eğer buyurun cevabınızı dinleyelim.
Özel eğitim mi aldın bu iş için?
Hayır cevabınızı dinleyelim.
Özel eğitim mi aldın?
Buyurun lütfen.
Beni konuşturmadın bile burada.
Buyurun lütfen.
Durmadan kesiyorsun, durmadan kesiyorsun.
Konuşturmaz olur muyum? Şu, şu anda
Selman
Reyting mi istiyorsun?
konuşturuyorum ama bakın buyurun. Hayır
tamam otur.
Burada bir hukuk profesörü var, bir açıklama yapıyor.
efendim öyle bir isteğimiz yok. Siz de bir doçentsiniz.
Sen diyor, ben de bir doçentim.
Tabii ki lütfen buyurun.
Ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum.
Lütfen buyurun. Lütfen buyurun oturun.
Merak etme ben medya konusunda da iyi kötü bir şeyler bilirim. Diyorsun ki suç mu işliyor?
Niye, niyet okuyorsunuz şu anda?
Ne demeye çalışıyorsun?
Şu anda niyet okuyorsunuz ama.
İnkılap kanunları bilmem ne falan filan. İstiyorsan anlatayım. Bırakmıyorsun ki.
Estağfurullah. Buyurun, buyur, buyurun lütfen anlatın.
Bırakmıyorsun ki. Böyle bir şey olmaz.
Buyurun lütfen anlatın.
Böyle bir şey olmaz.
Lütfen buyurun anlatın.
Bir saniye.
Buyurun tabii ki.
Otur oraya. Otur oraya.
Estağfurullah. Aa bir dakika ne olur.
Otur oraya.
Bir dakika, bir dakika. O
Üslubumuza bir dikkat edelim.
Ben oturuyorsam oturacaksın.
zaman ben ben
Üslubumuza bir
Ben
gerçekten daha fazla
dikkat edelim.
oturuyorsam sen de oturacaksın.
stüdyoda ben kalmak istemiyorum yani.
Sen ayaktaysan ben de kalkıyorum o zaman.
Üslubumuza hayır hayır estağfurullah. Burada benim kürsüm var.
Yani bu artık
Yani ben, sen kalkıyorsan ben de kalkacağım.
Bakın üs, üslubumuza ne
Bir ara verelim mi?
Böyle bir şey olmaz.
olur dikkat edelim. Evet. Gelin beraber
Ara verelim.
Böyle bir
bu nasıl bir
oturalım.
şey olmaz.
Gelin beraber oturalım.
üslup ya? Bu nasıl bir fikir
Hadi o zaman buyur.
Buyurun
tartışması ya?
Buyur.
beraberce oturalım. Buyurun
Böyle bir
Gerçekten yani.
lütfen.
şey Özlem Hanım, size
Hepimiz
Buyurun siz de buyurun.
ne oluyor?
kapatalım ya ama bu çok çirkin bir üslup
Ne oluyor siz sizinle?
Siz de, siz de buyurun
yani.
Ne çirkin
lütfen.
Ama
üslup ya.
Selman Bey.
çok çirkin gerçekten ya, ben buna
Burada ben bir haysiyet suikastine uğruyorum.
Selman Bey lütfen.
Size ne oluyor?
ne haysiyet suikastı canım
Selman Bey.
Sizinle ne alakası var?
yani, siz böyle bir
Selman
Bence bu
Ne suçu ya?
provokatör
konuyu değiştirsek.
Bey bakın ben ben oturdum. Siz de buyurun.
Anayasal suç mu işliyorum ben şimdi
Ay
Lütfen
yani burada?
çok çirkin bir tavır ya gerçekten,
buyurun lütfen. Bir oturun.
Anayasal suç mu işliyorum?
bin kere pişman oldum
Bakın ben oturdum,
Çirkin tavır
ben ya.
siz de bir oturun.
sizinki. Biz burada bir konuşma yapıyoruz.
Lütfen buyurun.
Nasıl konuşma bu?
Çirkin tavır sizinki.
Selman Bey lütfen bir yerinizi
Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir
Böyle bir şey olmaz.
alalım sizi de.
televizyon yayını yok yani.
Ben buraya haysiyet suikastine uğramaya gelmedim.
Estağfurullah, böyle bir şey yapmıyorum zaten.
Suç, suç işlemek ne demek ya?
Lütfen buyurun, size sizi dinleyeceğim.
Anayasal suç mu işliyoruz biz burada yani?
Hayır, Ersan hocama sordum bunu.
Ne kadar ayıp bir şey ya.
Ersan hocama sordum bunu.
Öyle bir şey yok.
Lütfen buyurun oturun, yanıtınızı yanıtınızı alalım.
Siz devam edin. Biz buraya suikast uğramaya gelmedik.
Buyurun lütfen oturun, yanıtınızı alalım Selman Bey. Peki.
Herkes gerekeni gördü.
Pekala. Selman Bey aramızdan ayrıldı.
Bu da, bu da medya tarihine geçer. Sizin için çok bir, büyük bir ayıptır aramızda.
Selman Bey, söz hakkınızı size veriyoruz bakın. Ee, yani burada beraber konuşalım diye söz hakkınızı veriyoruz. Sizin tercihinizdir e, programdan ayrılmak. Selman Öğüt e, programdan ayrıldı az evvel. E, Ersan Şen hocamla konuşuyorduk Kemalizm konusu. Buyurun hocam, sözünüzü kestik bu tartışmayla, kusura bakmayın.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii olmasa iyi.